Veri bilimi projelerine baktığımızda ise aslında şöyle bir benzetme yapabiliriz. Verinin içinde saklı bir deseni, yani bir samanlıkta iğne arıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Ve onu bulup bulamayacağımız da kesin değil. Yani yaptığımız işin doğası gereği istediğimiz proje istediğimiz başarı seviyelerinde çıkmayabilir. İşte bu noktada standart proje yönetim metotları bazen yetersiz kalıyor ve devreye CRISPDM metodu giriyor. CRISPDM şu demek: Cross Industry Standard Process for Data Mining. Yani verimadenciliği için sektörler arası standart süreç anlamına geliyor. Bu yöntem veri bilimi projelerinin anayasası olarak kabul edilebiliyor. Öte yandan CRISPDM metodolojisi bir veri projesinin doğrusal olmadığını, sürekli keşif ve sürekli geri dönüşler gerektiren döngüsel bir yapısı olduğunu kabul ederek yola çıkıyor zaten. Şimdi bunu Michelin yıldızlı bir şefin yeni bir yemek yaratmasına benzetelim. Önce işi anlarsınız. Yani restoran sahibi ne istiyor? Yani işte yaza uygun, hafif ama akılda kalıcı bir tatlı istiyor diyelim. Daha sonra veriyi anlarsınız. Yani mutfaktakilerde hangi malzemeler var? Yani baştan alıyorum. İşi anlıyoruz. Yani doğru problemi tespit etmeye çalışıyoruz. Doğru sorular sormaya çalışıyoruz. Elimizdeki veriyi anlıyoruz. Daha sonra veriyi hazırlıyoruz. Yani verimizi temizleyip verimizi hazırlıyoruz. Ardından modelleme yapıyoruz. Yani bu modelleme tahmin modellemesi olabilir, tavsiye modellemesi olabilir. Tahmin modellemelerinin içinde işte supervised veya unsupervised metotlar olabilir vesaire. Yani aslında ne yapıyoruz? Farklı malzemeleri farklı oranlarda birleştirerek farklı algoritmalarla yeni bir tarif yaratmaya çalışıyoruz. Yani başka başka algoritmalar deniyoruz. Ve en sonunda bir değerlendirme yapıyoruz. Yani çıkardığımız tabağın bir tadına bakıyoruz. Biraz daha tatlı olabilir deyip tarife geri dönebiliriz veya tatlımız başarılıysa, yani çıkardığımız model başarılıysa en son olarak da dağıtım aşamasına geçiyoruz. Yani artık restoran müşterileri, misafirlerimiz ve yazılımımızı kullanacak son kullanıcılar artık bizim modelimizin çıktılarıyla karşı karşıya kalıyor. Eğer tadım sırasında bir şey eksik geliyorsa bize, yeni bir malzeme eklemek veya oranı değiştirmek için mutfağa geri dönüyoruz. Bu da aslında bizim döngümüzün en başına dönmemizi işaret ediyor. Yani sistematik bir şekilde bu döngüyü bizim yönetmemizi sağlayan metodoloji CRISPDM metodolojisi oluyor. Bu